Ne oldu? Şöyle almam yok mu? <laughs> Ah be.
İzle şimdi, şimdi izle bak. Şimdi izle. Bir tık boş yaptılar, şimdi izle.
Ne dedi la?
Ya bir şey demediler.
Allah.
Free, kill, free el aldılar yani, öyle söyleyeyim sana. İzle şimdi. Birer. Komik del uç.
Eve mi gidin yani?
Pit bire.
Girdim eve.
Gide.
Hani evde? Amına koyayım.
Pit pit. kırk bir.
Ben şöyle giden de onun P doksanı var. Ben neden hep sona kalıyorum böyle?
Bilmem.
Aa, sıkmasaydım keşke.
Öldün ki.
Biliyorsun. Neredesin oç? Oğlum nereye geçti oraya? Ne yapıyor bu ya? Tövbe yarabbim. Siktin şu oyunu da bak bir gün.
Bak bir dakika. M P. Gusül. bir. Tamam.
İşe yaramadı.
Yazdığım komutu gördün mü? Bak izle şimdi.
Ev olabilir mi?
Yok kardeş.
Orospu çocuğu nasıl bir sıfır vurarın? Anasını sikeceksin şimdi ya.
Gel amına. Aa!
<laughs> Orospu çocuğu oyunu.
<laughs> Gusül de şans da var. Onda bir şey yapam. Gusül. Sıfır.
Ben rushlıyorum P doksan ne ya?
Tamam, ben daha başlamadım ki. Söylüyorum, başlamadım. Kaç dakika yapıyorum böyle?
Öl! Orospu'nun doğurdu. Öl öl. Ben de sıkıyorsun. Amına kodumun çocuğu.
Burada bu arada.
Bu ne? Kütüphaneye da ya. Ya amına gir.
Bombayı almadan gelmişim.
<clears throat> Dert etme sen böyle şeylere. Ben daha hani cibil cibil.
Amına koydum bunu. C S'sini sikeceksin, anasını sikeyim.
Bak molotof molotof işlemiyor. Tamam gir şimdi molotofa.
Soldan mı?
Yani gir. Görün körün. Neredeyim ben?
kırk yedi canım kaldı ama. Arka geldi.
Pit bakıyorum.
Gelmemiş.
Görün.
Gel beni öldür orospu çocuğu. Üstte ha. Gel beni öldür. Amına kanına sülalesini siktim. Piç çocuğu. Ramazan Ramazan sövdürüyor abi. Çocuğu. Al şu bombayı ya. Ananı sikeyim.
Yeniyorsun Fuat abi. Gel de yakın. Abi ses duydum.
Orospunun sol.
Sensitivity'yi bir tık yükseltmem gerekiyor ya. Ama ama bir nokta üç.
Ne yapayım?
<laughs> Aynen Emir.
Ne oldu?
Emir bir şey yazmış da. Pingim çıktı yalnız bir tık. Pit, last pit.
Bekle. Abi.
kırk üç.
kırk üç olsa ne hesap? Beni öldürecek ki o.
Üstten git.
Ah be gördü.
Helal be.
Al A K'yi. Ben galiba devam ki ya.
Ne oynayabilirim ki?
Geldi, ikisi de burada.
Gide. S yetmiş üç bire. Sağ yetmiş üç. Gelecek. Üst oynaya bire. Gösterme. Üst oynaya bire. Duydu yalnız sesini üst.
Bu çocuklar ya. <laughs> Sen neden ses çaldın?
Ne?
Oğlum A K attım sana, neden ses çaldın sen?
Oğlum ben duymadım ki. yetmiş üç vurdum yalnız birine. Aldın ki bu hali sen.
Aldım. Yarak aldım.
Arkanda pusuyor olabilir. Tamam duydum. Uhu. Açık kalmış. Ali'den beklenmedik hareketler yani. yetmiş üç, o yetmiş üç bak yetmiş üç vurdum ona.
Bayağı yetmiş üç. yirmi altı vurdum.
yetmiş üç vurdum. Bir eş bir kalmış bak.
Bu çocuğu bekle.
Bakalım yetmiş üç mü vurmuşum bu arada? yetmiş üç vurmuşsun aynen. Şimdi ben şey yapacağım ki. Bir şunu yazsın bak. Şunu yazdılar mı yetiyor bana?
Oğlum biz nasıl iki el aldık sadece?
Ha, oynamadım ki. Burası geldi bir.
Ben oynamadım ki. Ben oynamadım ki. Oyna o zaman oğlum. Ben, ben oynamadım ki. Nasıl bahane? Oyna o zaman oğlum.
Göz. Helal.
Deagle'da ama ikinci elden ev bu arada.
İkisi de mi?
Büyük ihtimalle. Bekle. Ölme be.
İlk, ikisi de ev dedin.
Büyük ihtimal dedim. İkisi de ev demedim.
Onu vurdum. Kaç vurmuşsun ona? seksen sekiz. seksen sekiz. Helal.
<laughs>
Bek. Al, deagle al.
Ya işte Emir. Oynuyoruz bu oyunu ya.
Oha, nasıl bir tekti. Oğlum Behlül bir buçuk K saati var bunda. Bir zahmet.
Ama şey yani şu an pingim var.
Bir de şu an pingi var. Pingi olmadığını düşün.
Geldi bir. Kör.
Güzel.
Eğilmese tekti. Vallahi tekti eğilmese. Eğilerek hayatını kurtardı.
Ben rush'tan o zaman lan.
Rush'la.
kırk yedi vurmuşum ya.
Ben yakın oynayacağım ki bu sefer.
Rushlayacağım mı ya? Ben rushlayacağım buradan.
Ben rushlıyorum ya. Yalnız birbirimizi vurmazsak shift.
Bekle flash atacağım. Oğlum rushlamak shift'te mi olur amına koyayım?
Abi bende pompalı var.
Vurdum vurdum. seksen dört. Arkamdan gelseydin aldıydık.
Ben de vurdum.
Sol sol. Helal.
Öbürünü öldürdün mü sen?
Ha?
Öyle desene daha rahat oynadım ya.
Bir daha bir rushlamamız yok bu sefer soldan.
Yok.
Tamam.
Safe oynamamız var bu sefer. Adam A P almış olabilir. Öyle istedim çünkü. Flash geldi buraya. Öldü bir. yirmi.
Ananı sikeyim be. Ben de vurdum bayağı ama.
Sait pusman var ya.
Şuradan çıkarsa yaraydı. Şöyle yapayım.
Çok hareket etme.
Şuradan çıkarsa.
Bak sana hatanı söyleyeyim ben.
Hı.
Neyse şu oyunu oyna öyle söyleyeceğim. Kritik oyun. Geldi. Dara.
Hello.
Helal. Senin hatan ne biliyor musun?
He.
Adamın gövdesinde tutuyorsun crosshair'ını. Adamın kafasında tutsan, hayır kafasında tutsan gelir gelmez öldürürsün yani.
Oğlum kafasında dursam da tek atamıyorum ki. A K attım bu arada.
Aldım. Taşakla kaçtım. Oh. Bir havalandırdım şöyle bir kendine geldi.
Yedi baya.
Yirmi. Gözüm bir dakika. Gözüm kaşınıyor.
Körüm. Er gel diyelim.
Gözüm kaşınıyor. Öldüm. Gözüm ah.
Amın gözün.
Gözüm şu an çok pis.
Abi ya. Gözünü sikem benim.
Ah. Oğlum gözüm çok kötü kaşındı.
Al sana göz.
Hala kaşınıyor.
Maç bitti.
Kaybettik ya, gözüm kaşınıyor. Kaşınma acıyor şu an bildiğin. Adam vuramayacaksın ki, gözüm kapalı şu an. Sese göre oynayacaksın. Ah.
Ya.
Ah.
Her girdi.
Gözüm.
Gözüne sokayım. Ya. Anın. Bel gözüne sokayım ya. <laughs> Ah gözüm ah.
Ah. Oğlum, oğlum çok kaşındı lan.
Ah.
Kaşıntıdan böyle acı bir şey yine geldi. O kadar dedim sana.